Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. Bugünkü konumuz soru sormayla alakalı. Rabbi Zülcelal Maide suresinde buyuruyor ki, ey iman edenler! Açıklandığı takdirde sizi sıkıntıya sokacak hususlarda soru sormayın. Kur'an indirilirken böyle sorular sorarsanız size açıklanır. Allah onlardan dolayı sizi muaf tutmuştur. Allah çok bağışlayıcıdır. Allah çok halimdir. Soru daha güzel bir mümin olmak için, öğrenip imanını kemale erdirmek için sorulur. Yani sorarsın, mirası nasıl taksim etmem lazım hocam? Babam vefat etti. Sorarsın, hocam annem vefat etti, annemin şu kadar malı mülkü vardı, nasıl miras taksim edeceğiz? Evet, notere gittik, noter bize bir miras taksimi verdi. Ama o miras taksiminde mesela babama hiçbir pay yok. Sadece çocuklarına pay var. Ama İslam'da babaya da bir pay var. Sorar sana, sen de cevap verirsin. Sorduğu soru imanını kemale erdirmek içindir. Soru, pratik hayatta karşımıza çıkan problemleri çözmek için sorulur. Soru ilmin anahtarıdır. <coughs> İlmin gelişlemesi, gelişmesi soruya bağlıdır. Bakın, alimlerimiz der ki soru üç sebepten sorulur. Birinci sebep, anlattığımız gibi öğrenmek için, daha iyi bir mümin olmak için, imanını kemale erdirmek için miras taksimini sorar, ticareti sorar. Ya hocam şöyle bir şey yapacağım, faiz diyorlar, var mı faiz şüphesi sorar. Farklı farklı şeyler, namazını sorar, orucunu sorar, yaşadığı hayatla alakalı, yönetim şekliyle alakalı sana sorular sorar. Kafamı karıştıranlar var der, her şeyi sorar.
Bütün bunların hepsi iyi niyetli olarak sana sorulan, öğrenildiği zaman hayatına değişiklik yapan sorulardır. Ve bu soru ilmin anahtarıdır. Alimin bir tanesi medresesiyle beraber talebelerle gelirler, bir bölgeye yerleşirler. Altı ay kadar geçer, çocuklar toplanın, buradan gidiyoruz. Hocam niye? Daha yeni alışıyorduk. Evlat, burada ilim ölür der. Hocam ilim niye ölsün? Okuyoruz, size ders veriyoruz, arkadaşlarla mütalaa yapıyoruz. İlim burada kaynıyor, nasıl ölür? Evlat, sorunun olmadığı yerde ilim ölür. Bakın beş altı aydan beri burada duruyoruz. Hiç kapımızı tık tık edip de bir soru soran oldu mu? Olmadı. İşte o zaman ilim ölür. Hakikaten aynı şey biz imamlar için de geçerli. İnsanlar bize gelip de bir soru sormazlarsa biz o konuyu tekrar araştırmaya ihtiyaç hissetmeyiz. Ama her ne sorarlarsa mutlaka kitabi olsun, kafamızdan olmasın diye ben sana bir saat sonra, birkaç saat sonra cevap vereceğim diyorum. Bakıyorum, teyidini alıyorum, ondan sonra cevap veriyorum. Çünkü ani olarak verdiğimiz cevaplar bazen bizi yanıltabiliyor. Bu sorular, bu cevaplar öğrenme niyetiyle. İki, öğretmek niyetiyle soru sorulur. Cibril Aleyhisselam'ın Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme insan şeklinde gelmesi ve ey Muhammed iman nedir diye sorması. Peygamberimiz anlatıyor. Ey Muhammed İslam nedir? Ey Muhammed ihsan nedir? Hep soruyor. Sahabe Efendimiz şaşırıyor. Resulullah'a gelmiş, diz dize oturmuş yabancı bir adam. Bilmiyoruz, tanımıyoruz, etmiyoruz. Nedir bu ya? Bir de şu soru sorma cüretine bir bak. Cibril Emin kalkıp kapıdan çıkınca Peygamberimiz o kimdi biliyor musunuz? Yok, bilmiyoruz. Hadi bir çağırın bakalım. Baktılar, yok. Ya Resulallah kaybolmuş. Evet kayboldu. Çünkü o Cibril Emin'di ve size dininizi öğretmek için geldi. Evet, Cebrail dininizi öğretmek için, imanı, İslam'ı öğretmek için geldi. Niye? İnsan bilmediği konuda soru soramaz. Bilen soru sorar. Bilmeyen kişinin sorduğu soru hemen ortaya kendisini gösterir. Soruda bir kalitesizlik vardır, bir bilgisizlik, bir cehalet vardır. Ama bilen insanın sorduğu soruda bir ağırlık vardır, bir güzellik vardır. İşte Cebrail aleyhisselam da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyor, soru soruyor. Biz onun sorduğu sorudaki verilen cevaplarla imanı, İslam'ı, ihsanı tanıyorduk.
Hadi kendimizden bahsedelim. Yani bir grupla oturduk, sohbet yapıyoruz. Bir hocamız var. Hocamızın anlattığı konuyu ben çok iyi anladım. Ve biliyorum da. Ama şunu da biliyorum. Beraber gittiğimiz kardeşim o konuyla alakalı hiçbir bilgi sahibi değil ve hocamın ne dediğini anlamadı. Onu da biliyorum. Ya hocam şu konuyu biraz açar mısın? Ben pek anlayamadım da. Halbuki anladım. Ama kardeşim anlasın diye soruyorum. Mesajı kardeşim alsın diye soruyorum. İkinci soru modeli de öğrenme, öğretmek için. Üçüncü soru modeli o da karşıdaki insanı madara etmek için, küçük düşürmek için sorulan bir sorudur ki hiçbir zaman İslam böyle bir soruya müsaade etmez. Yani bir soru soracaksın, karşıdaki kişi o soruları bilemeyecek ve sen güleceksin, eğleneceksin. Öyle bir soru sorma modeli kesinlikle İslam'ın onaylamadığı bir soru modelidir. Müslüman soruyu öğrenip yaşamak için sorar. Vakit geçirmek için, madara etmek için, ya şurada oturuyoruz ya sorduk bir la, lakırtı olsun diye soru sormaz. Böyle sorulan sorular insanları sıkıntıya sokar. Bakın bu ayet-i kerimenin nüzul sebebi Hazreti Ali Efendimiz anlatıyor. Kabe'yi hac etmek insanlar üzerine Allah'ın hakkıdır. Ayeti nazil olunca hutbeye çıktı. Allah üzerinize haccı farz kıldı buyurdu. Esedoğullarından Ükkaşe ya da Süraka İbni Malik radıyallahu anh her sene mi ya Resulallah diye sordular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayır. Eğer evet desem farz olacaktı. Siz de buna dayanamayacaktınız. Terk edip küfre düşecektiniz. Benim değinmediğim konularda soru sormayın. Sizden önceki bazı toplumlar peygamberlerine çok soru sormalarından sonra da bunlar üzerinde ihtilafa düşmekten dolayı helak oldular. Soru sordu ama sorduğu soru üzerinde ihtilafa düştü. Ya bazen ben soru soruyor, bir de cevabını veriyor. Kardeşim bu soruyu sen bana niye sordun? Eğer biliyorsan niye soruyorsun? Bilmiyorsan benden cevabı aldın, hala üzerine niye yorum yapıyorsun? Bunu söylüyorum. Kardeşim bana soruyu sordun mu? Evet. Ben de sana cevabımı verdim. Üzerine yok hocam şöyleydi, yok böyleydi, filan mıydı, feşmekan mıydı? Daha yorum yapma ya. Benim cevabım bu. Eğer sen bana güvenip beni soru sorulacak bir makam olarak gördüysen benim verdiğim cevaba göre amel et. Daha nasıl kıytırırım, nasıl kurtarırım hesabını yapma. Eğer hem cevabı alır hem hala bildiğini okumaya devam edersen işte o zaman geçmiş kavimlerin helak olduğu gibi Allah muhafaza helak oluruz.
Size bir şey emrettiğimde elinizden geldiğince yerine getirmeye çalışın. Size yasakladığımdan da mutlaka kaçının. Allah bir takım farzlar koymuş, onları geciktirmeyelim. Bir takım sınırlamalar koymuş, onlara da tecavüz etmeyelim. Bazı şeyleri haram kılmış, onları aşmayın. Bazı şeyleri de rahmet için susmuştur, onları da sormayın buyurdu. Bakın Allah unutmaz. Allah eğer orada bir açıklık bırakmışsa bil ki o bizim için kaçış rampasıdır. Orayı daraldığınız zaman kullanın. Değilse Allah unutkan değildir. Allah ihmalkar değildir. Allah orada hata etmiştir değildir. O Allah alimdir. Her şeyi bilir ama o bildiklerinin içerisinde biz insana bir nüans farkı, azıcık bir esneme payı bırakır ki oradan istifade edelim diye. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sorulan sorular ve alınan cevaplar. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme öyle sorular sormaya başladılar ki Efendimiz daraldı, bunaldı ve sonra hutbeye çıktı. Burada oturduğum sürece bana ne sorulursa hepsine cevap vereceğim dedi. Ne sorulursa hepsine cevap vereceğim. Huzafe radıyallahu anh, Abdullah bin Huzafe, ya Resulullah benim babam kimdir diye sordu. Niye? Çünkü ne zaman bir tartışma olsa, ne zaman bir ağız dalaşısı olsa o Huzafe bin, Abdullah bin Huzafe ile alakalı senin baban Huzafe değil diyorlar, sen başkasının çocuğusun diyorlardı. O da fırsat kolluyordu. Bir imkan bulsam da Resulullah'a bir sorsam. Ve sordu. Ya Resulullah benim babam kimdir? Resulullah senin baban Huzafe'dir dedi. Annesi haydi de Allah canını alasıca kadın. Çocuk. Demek ki sen herkesin içerisinde beni kötü kadın durumuna düşürdün de baban konusunda şüpheye düştün, gittin herkesin ortasında benim babam kimdir diye sordun. Öyle mi ha? Düşünsenize, yani benim babam kimdir derken esasında annesine bir iftira var. Benim annem kötü kadın, babam Hüzafe diyor, deniyor ama olmayabilir, bir ihtimal var demek gibi çok ağır bir hakaret annesinin gerçekten zoruna gidiyor bu soru. İkinci bir adam kalkıyor, o da ya Resulullah babam nerede diye soruyor. Babam nerede? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cehennemde diyor. Hadi bakalım, sordun, öğrendin. Şimdi biliyorsun ki baban cehenneme kütük olmuş. Her gün seni yakacak o ya.
Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü bizi affet. Biz cahiliyeden yeni kurtulduk. Yani cehaletimizi hoş gör. Biz seni soru sorarak eğer evet daralttık, bunalttık ya Resulullah. Ama biz cahiliyeden yeni kurtulmuşluğumuza ver. Bizim cahilliğimize ver. Bizim şaşkınlığımıza ver Allah'ın Resulü. Aman dur Allah'ın Resulü, daha konuşma. Hazreti Ömer radıyallahu anh yalvardı, yakardı da ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o sorulara cevap vermeyi bıraktı. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sorulan sorulara cevap verirdi. Hadis-i şerifimizde buydu. Ben sizi serbest bıraktığım sürece bana soru sormayın. Ama bu soru sormayın demek değil. Enes bin Malik radıyallahu anh bir ortamda şahit olduğu bir diyalog anlatıyor. Çölden bir bedevi gelip Allah Resulüne soru sorması bizim hoşumuza giderdi. Niye hoşumuza giderdi? Çünkü bizim soramayacağımız şeyler onlar sorardı. Çünkü onlar bedevi. Onlar ne yapsa herkes hoş görüyor. Ya aman o yapar abi. O, o öyle ya, o usul erkan bilmez, onu hoş görelim. Onlar ne sorsa hoş görülüyordu bedevi diye. Sahabe Efendimiz ar edip de Resulullah soru soramıyordu. Dün bir fabrikada soru sormak için bir genç geldi. Demiş ki diğer arkadaşlarına, e, Peygamberimizin yüzü bembeyazdı, nurdu. Kimse göremiyordu. Hocam böyle diyor, doğru mu? Ya dedim bu delikanlı biraz yanlış anlamış, eksik anlamış. Sahabe Efendimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nurundan dolayı biz Resulullah'a öyle birbirimize baktığımız gibi çok dikkatli, pür dikkat bakamazdık diyor. Bakar gözümüzü kaçırırdık diyor. O bir nur olduğundan dolayı. Değilse yüzü bembeyaz bir ışık falan değil. Ama sahabe Efendimiz arından dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme öyle çok uzun dikkat, dikkat, dikkat bakmazlardı. E işte bir soru. Sahabe Efendimiz de var. Bedeviler gelsin de onlar sorsunlar. Biz de cevabı öğrenmiş oluruz der. Onların soru sormasını beklerlerdi. Bir gün diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalktı. Vaaz ediyor. Bize nasihat ediyor. Bir bedevi çıka geldi. Direkt ey Allah'ın Resulü kıyamet ne zaman kopacak? Hemen soru soruyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü asıldı. Yani bir konu anlatıyorsun, senin konunun ortasına birisi geliyor, kıyamet ne zaman diye birden zıp çıktı gibi soruyor, bütün insicam kayboluyor. Resulullah'ın morali bozuldu, yüz şekli değişti. Ama bedevi laf dinlemiyor. Ya Resulullah, kıyamet ne zaman kopacak? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünün şekli yine değişti. Ama Efendimiz hiçbir şey söylemedi.
Soruyoruz Enes bin Malik radıyallahu anh. Kalktık, namaz kıldık. Kalktık, namaz kıldık. Namazdan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geriye döndü. Kıyametin ne zaman kopacağını soran kişi nerede dedi. O kişi, ey Allah'ın Resulü, Allah'ın Resulü buradayım. Buradayım. Yani ısrarla soru soruyorum, cevap almak için buradayım. Peygamberimizin ona cevabı yine bir soru şeklinde. Peki kıyamet için sen ne hazırladın? Kıyamet ne zaman sorulacak? Sorup duruyorsun ya. Peki senin kıyamet için hazırlığın ne? Ne yaptın da kıyameti bekliyorsun? Hadi yarın kopuverdi, ne yapacaksın? Şimdi aynı soru bizim için çok abes. Yarın kıyamet kopsa biz ne yapacağız? Yarın kıyametle alakalı bilgi gelse, deseler ki on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki günü kıyamet kopacak. Ne yapacağız? Hani üç beş sene önce, üç beş sene önce Şirince diye bir köy, Maya takvimine göre kıyamet kopacak. O Maya takvimine göre sadece o Şirince köyünde kıyamet kopmayacak diye inandılar da binlerce Avrupalı geldiler. Orayı birkaç günlüğüne böyle kıyamet sahnesi yaptılar. Hatırladınız. Yani kıyamet kopacak bilgi aldın, ne yapacaksın sen? Dün Mehmet amca öldü. Kıyamet koptu onun için. Yani o bu bilgiyi bilse bilmese ne olacaktı? Kıyamet ne zaman kopacak? iki bin altmış ikide kopacak. Ne yapacaksın? Hadi ne yapacaksın kardeşim? iki bin altmış ikinin Şubat'ın dördünde Cuma akşamı kopacak. Ne yapacaksın? Bir hazırlığın var mı? Ha, o zaman biz öncelikle ama öncelikle kıyamet için hazırlık yapmak zorundayız. O sahabe efendimizin cevabı. Ey Allah'ın Resulü, ben kıyamet için çok bir nafile namaz ve oruç biriktiremedim. Çok fazla sadaka biriktiremedim. Bakın nafile diyoruz. Farzlar yapmak mecburi, namaz kılmak mecburi, oruç tutmak mecburi, or, e, zekat vermek mecburi, ürününden öşür vermek mecburi. Bunlar keyfe keder değil. Bunları mecbur vereceksin. Bu fakirin zaten senin malının üzerinde hakkıdır. Vermek zorundasın. Ya Resulallah, işte ben beş vakit namazın haricinde pek bir şey hazırlayamadım. Yani herkes evvabin namazı kıldı ama ben evvabin namazı kılamadım. Herkes sabah işrak namazı, kuşluk namazı kıldı. Ben kılamadım ya Resulallah. Yani beş vakit namazımı kıldım. Üzerime düşen vazifeleri yerine getirdim. Ey Allah'ın Resulü.
Fakat ben, burası çok önemli. Fakat ben Allah ve Resulünü çok seviyorum. Cevap üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen de sevdiklerinle beraber olacaksın. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Dünyada kimleri severiz? Dünyada kimler için ölmeyi göze alırız? Dünyada kimleri aramadığımız zaman duramayız? Acaba akşam ayrıldıktan sonra meyhaneye giden kardeş ne yaptı ki bir arayıp sorayım diye mi arkadaş tutarız, yoksa arkadaşımız namazlı niyazlı insanlar olsun diye mi? Bir gün sabah namazı kapı camisine gittim. Uzun zamandan beri görmediğim bir arkadaşla karşılaştık. Muhabbet ettik, ayrıldık. Biz de bir misafir vardı zannediyorum. Öğlen Tavus Baba'ya çıktık. Merhaba. Öğle namazına camiye bir girdim. Aa, arkadaş yine orada. Dedim ki bak camide karşılaşıyoruz. Ne güzel değil mi? Elhamdülillah. Camide ya. Allah'ın evinde buluşuyoruz. Başka yerde değil. Meyhanede görüşebilirdik. Allah muhafaza. Kumarhanede görüşebilirdik. İddia sırasında, piyango sırasında görüşebilirdik. Allah muhafaza. Ama elhamdülillah namaz kıldığımız camide görüşüyoruz. Rabbime binlerce hamdolsun. Rabbim inşallah bu birliğimizi daim etsin. Cami cem eden yer, toplayan yer. Sadece namaz kılanlar değil, tuvalete girecekleri toplar, bahçesinde gölgelenecekleri toplar. Biz şunu isteriz. Tuvaleti kullanan camiye girip namaz da kılsın. Bahçesinde ağaç altında gölgelenen girsin, namaz da kılsın. Yani cami cem etsin, toplasın insanların hepsini bir araya. Hepsini bir araya. İşte o sahabe efendimiz, ya Resulullah, yani çokça bir namazım yok. Çokça bir orucum yok. Çokça bir farklı amelim yok. Ama ben Allah ve Resulünü çok seviyorum. Bu çok önemli bir hadise. Allah ve Resulünü çok seviyorum. Bu cevap üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kişi sevdiğiyle beraberdir. Yani eğer sen beni seviyorsan kıyamet günü inşallah benimle beraber olacaksın. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Bu konuda hissemize düşen neler varmış? Bir, öğrenmek için samimi duygularla soru sormak ilme ulaşmanın en güzel yoludur. Soru cevap ilmi canlı tutar, anahtardır, kalıcıdır. İki, ilim ehline sorulacak sorular Yerinde ve adabına uygun olarak sorulmalı. Lüzumsuz, boş ve alay etmek için eğitim, öğretimde böylesine etkili bir yöntem suistimal edilmemelidir. Üç, İnsan kendisine ve çevresine fayda verecek nitelikte bilgiyi, bilgiye erişmek için gayret etmeli. Boş ve faydasız düşünce ve istifhamdan zihnini temizlemelidir. Dört, mümin zihnine takılan bir soru ehline, soruyu ehline sormalı. Kur'an ve sünnet ışığında doğru bilgiye ulaştığında ise aldığı cevaptan istifade ederek bu bilgi ile amel etmelidir. Yani öğrendin mi sen sefere çıktığın zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den e, konuları, teferruatı, evet öğrendin, onunla amel etmeye devam etmek lazım. Mümin bilmediğini çok soru sorarak öğrenmek yerine güvenilir kitaplar vasıtasıyla öğrenmeli, ihtiyaç oluştuğunda soru sormalıdır. Yani soru yasak değil ama soru öğrenmek için sorulur. Soru hiçbir zaman karşıdakini madara etmek için sorulmaz. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.